Savunma önemli.
Çocuk sanki Love Story filmine gitmiş gibi ağlıyor abi.
Murat abi, futbol ekip işidir diyoruz ya. Ne kadar güçlü bir hücum hattına sahip olursanız olun, sırtınızı dayayacağınız bir savunma hattınız yoksa başarı hayalden öteye geçmez diyoruz. Şimdi gerçek bir savunma oyuncusu nedir? Bunu izleyeceğiz. Bu takımın sırtı yere gelmez diye düşünüyoruz Murat <laughs> abi. Böyle bir savunma oyuncusu varken.
Vallahi billahi yani cansiperhane bir çocuk.
Onur gibi. Evet.
Yani iki kere değil mi? İki kere üst üste çıkardı.
İki kere, evet, üst üste.
Yani inanılmaz bir şey.